Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Dilara. Bugünkü videomda sarı uzaylı blob çekilişi yapıyorum. Kanalıma abone olmuşsanız ve like atmışsanız hemen şartlara geçelim. Geç. Geçilmedi. Neyse. Evet arkadaşlar, şartlar şunlar. Birinci, kanalıma abone olmak. İkinci, kanalıma like atmak. Üçüncü, yani bu like, yani bu videoya like atmak. Neyse, üçüncü, beni Yuni hesabımdan takip etmek. Ve ne çekilişi yaptığımı zaten başta söyledim, yine söylüyorum. Sarı uzaylı blob çekilişi yaptım çünkü bende iki tane var. Bir de gel çok tatlı bir pet. Katılmanızı tercih ediyorum. Bu arada şartları yapmazsanız katılamazsınız. Yani abone olmuşsanız TP'nize yollar mısınız? Eğer ama başkası kazanırsa, siz abonelikten çıkarsanız her zamanki gibi hakkımı helal etmem. Benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bence katılmanızı tercih ediyorum. Hoşça kalın. Hep Dilara ile kalın. Daha dolu çekiliş gelecek.